Selamünaleyküm herkese. Bugün Seres 3 aracımızın içindeyiz. Rabbim nasip etti. 2 gün önce aracı teslim aldım. Engelli muafiyetiyle aldım. 990 bin lira civarındaydı. 1 milyon altındaydı. 830 bin liraya engelli muafiyetiyle, ÖTV muafiyetiyle %10 indirim ile aracımıza kavuştuk çok şükür. Seres 3 aracın içinden bahsedeyim öncelikle sizlere. Aracımızın iç mekanında gördüğünüz gibi konfor anlamında gayet tatminkar bir araç olduğunu söyleyebilirim. Önceki aracım Toyota Auris'ti. Tabii ki Toyota kalitesi daha bir başka. Fakat konfor anlamında hayatı kolaylaştırma adına güzel özellikleri var. Burada gördüğünüz gibi kablosuz telefon şarj özelliği olan bir alan var. Burada iki tane USB girişi var, çakmaklık. Hemen burada bir klima ayar ekranı var. Yine bu ekrandan da bunları yapabiliyoruz. Birazdan göstereceğim. Burada sürüş modlarımız var. Drive mode. Burada koltuk ısıtma var her iki tarafta da. Şöyle aracı çalıştıralım. Start stop'a bastığımız zaman gördüğünüz gibi burası hemen çıktı. Buradan Park, R geri, R drive, N nötr, boşta ve D drive sürüş modlarına otomatik vites araçta yolculuk yapabiliyoruz. Burada gördüğünüz gibi 360 kamera bastığımız zaman 360 kamera görüntüsü hemen geliyor. Evet. Gördüğünüz gibi yağmur sensörü var. Yağmur seriyordu, otomatik olarak silecekler çalıştı. Ön tarafta kamera, arkada kamera, yanda kamera, sağda kamera ve 3 boyutlu olarak aracımızı 360 derece yine görüntüleyebiliyoruz. Evet, kamera netlikleri gayet net olduğunu söyleyebilirim. Şuradan geri geliyoruz. Burada arabanın özellikleri, enerji yönetimi, enerji akışı burada. Burası online radyo. Klima yine ayarları burada. Buradan kapatalım klimayı. Buradan çıkıyoruz. Radyo. Mi Drive uygulamasıyla telefonumuzu kablosuz yansıtabiliyoruz. Mobile Screen, Apple Wireless. Buradan telefonumuzun internetine bağlayarak telefonu buraya yansıtabiliyoruz. Buradan çıkalım. Sürüş yardımı. Burada kamera kaydı olmakta. Gördüğünüz gibi anlık olarak sesi ve görüntüyü kaydediyor. Şuradaki kamera kayıt cihazı ve hafıza kartı takılı vaziyette. Burada yine kameraları görebiliyoruz sürüş yardımı bölümünde. Bluetooth telefonumuzu eşleştirmiştik. Ayarlar, burada kişiselleştirme, görüntüleme, internet gibi ayarların yapıldığı, ince ayarların yapıldığı bir alan. Multimedya, buradan müziklerimiz, resimlerimiz.
Buradan erişebiliyoruz. USB'deki direkt müzikler çalmaya başladı. Navigasyon dili İngilizce. Dün konum yazmıştım. İngilizce konuşuyordu. Şöyle bir göstereyim sizlere de.
Starting navigation.
Evet, navigasyon başlatılıyor dedi. Bu şekilde navigasyon.
After 100 meters, turn right.
Gördüğünüz gibi İngilizce konuşmakta. Evet, aracın ekranı bu şekilde gayet akışkan, güzel bir ekranı var. Daha sonra buradaki ekrana bakalım. Buradaki ekranda da şu tuşlardan, direksiyon şu an yamuk vaziyette. Aracı başka bir konum alıp tekrar devam edeceğim. Evet, tekrar merhabalar. Araç içinde şu an gördüğünüz gibi kadranda. Bu arada bunu sorabilirsiniz. Bu şimdi benim ortopedik engelli aldığım için şöyle bir aparatım var. Kendime doğru çektiğim zaman gaz, ileri doğru gittiği zaman fren olan bir aparat. İki ayağım da engelli olduğu için. Bu da sağ elimle bunu kullanacağım için sol elimle de sileceği çalıştırabilmem adına böyle bir tertibat yapılmış. Burada arkadaşlar ekranı söyleyeyim size. Ekranda gördüğünüz sürüş menzili şu an gösteriyor. Şimdi sol taraftan buradan aşağı indim. Ortalama 20.8 kW tüketiyormuşum. Lastik basınç değerleri. Şeritten ayrılma sistemi kapalı diyor. Bunu şuradan sanırım. Şu an evet. Buradan açık kapatıyoruz. Şu an açık. Seyir durumunda değil. Evet. Buradan yukarı aşağı yaptık. Hakeza yine bu tuşlardan da yukarıdaki menüye geçiyoruz. Gördüğünüz gibi yukarıdaki menüde navigasyonu gösteriyor. Şu an Bluetooth. Telefon bağlı olmadığı için şu an göstermiyor. Herhangi bir uyarı yok. Ayarlar buradan değil. Kısa kilometre ayarı. Buraya girmek için OK tuşuna basıyoruz. Sürüş A, sürüş B. Aydınlatma OK. Evet, aydınlatma oranları burada gözüküyor. Tema OK. Standart. Diğer temaya geçelim. Evet, daha enerji dolu kırmızı bir tema oldu. Teknoloji temasına bakalım. Teknoloji teması.
Evet, bu da gayet şık. Şimdilik bu kalsın. Ben de bunu kullanayım. Evet, buradan geri çıkış yapıyoruz. Tekrar sağ sol tuşlarıyla yukarıdaki alanı görüntüleyebiliyoruz. Evet, şu sağ tarafta batarya %59 kalmış. Şu an 83 kilometre yol yapmışız. Park konumunda. Emniyet kemerleri takılı değil. El freni çekili. Şurada gördüğünüz gibi uyarısı yanıyor. Bu arada emniyet kemeriyle alakalı şunu söyleyeyim. Arka taraftaki yolcuların dahi emniyet kemerini takması gerekiyor. Burada bir gözlüklük. Buradan perdeyi açıp kapatabiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Buradan sunroof'u açıp kapatabiliyoruz. Şu an yağmur yağdığı için açmayacağım. Buradaki ışıklar beyaz. Dur ne işe yaradığını açıkçası bilmiyorum. Gördüğünüz gibi ışıklı makyaj aynaları sarı renkli. Buradaki göstergelere gelelim. Bunlar ayna ayarları. Bu far ayarı. İniş kalkış, iniş desteği. Etrafımızda araç olduğu zaman bu basılı olursa uyarı vermekte. ESP ayarı. Buradan kapılar otomatik 20 km hıza girince kapanıyor. Buradan kapıların kilitlerini açıyoruz. 4 camda buradan ayarlarını yapabiliyoruz. Her iki koltukta bu arada ısıtma var. Ön koltuklarda. Kumandadan, anahtardan daha doğrusu 4 camı da aynı anda indirip tekrar yine 4 camda aynı anda basılı tutarak kapatma tuşuna kapatabiliyoruz. Açma tuşuna basılı tutarak da açabiliyoruz. Burası bu şekilde kaydırmalı. Ve yine şuradan açıyoruz burayı. Bu kol dayama ileri geri gitmiyor. Burada geniş bir hazne var. Bunu buradan çıkartabiliyoruz da. Gördüğünüz gibi. Burası bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdilik kısa bilgiler bu şekilde. Zaman içerisinde inşallah deneyimlerimizi paylaşacağız. Allah'a emanet olun.